غير الحكومية
Suriyeliler için yardım toplamak amacıyla Kuveyt'te düzenlenen konferansta katılımcılardan gelen vaatler Birleşmiş Milletler'in belirlediği rakamın üzerine çıktı.
سوري، ونود أن نقدم.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon toplantının başında Suriye halkının temel ihtiyaçları için yapılan yardımların yeterli olmadığını ve bu toplantıda hedeflerinin bir buçuk milyar dolar toplamak olduğunu açıklamıştı. Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan üç yüzer milyar dolar yardımda bulunma sözünü verdi. Euronews muhabirine konuşan Kuveyt'in Brüksel Büyükelçisi Nabila El Mulla, yapılan maddi desteğin bir çözüm olmayacağının altını çizdi.
قبل أن يبدأ المؤتمر لم يكن هناك إلا حوالي ثلاثة بالمئة من هذا المبلغ.
Konferanstan önce bir buçuk milyar dolarlık hedefin sadece yüzde üçünü temin edebilmiştik.
هذا المؤتمر يكون في الأنظار، وصحيح هناك إعلان عن تبرعات،
Şimdi vaatlerde bulunan birçok ülkenin olduğu doğru.
ولكن هذا بحد ذاته التغلب على المأساة الإنسانية يجب أن
Fakat yine de yeterli değil. Bu miktar rastgele belirlenmedi. Birleşmiş Milletler'in sahada yaptığı araştırmalar sonucu ortaya çıktı.
هذه المبلغ لم يؤخذ اعتباطا، لم يوضع ولكنه قام بناء على دراسات ميدانية قامت بها.
Bunun ötesinde yaşanan trajedinin son bulması için siyasi bir çözüm gerekiyor. Ürdün, Türkiye ve Lübnan'daki mülteci kamplarında yedi yüz bin Suriyeli bulunuyor. Toplanan yardımlardan en az bir milyar doları buradaki halk için kullanılacak. Geri kalanı ise Suriye'deki dört milyon ihtiyaç sahibinin yaralarını sarmak için harcanacak.